Önce Tuğçe ile başlıyorum.
<laughs> Tabii. Ama şöyle şey yap yani en silinen yere yaz da. Ne var?
Ay çok romantik. Cidden kısmet bulur da evlenirsem bu anı hatırlayacağım.
Hı.
Senin daha kısmetin yok. Benim var. Da farkında değil. Ben halledeceğim onu, şey edeceğim ben onu.
Ya o da farkına varır Denizciğim. Ben seni de yazıyorum.
Yaz.
Deniz, Buket, Hazal.
Hı. Hı.
Ay tüh bak kalem bitti görüyor musunuz? Yoksa seni de yazacaktım Sinemciğim kısmet.
Hı hı.
Yalnız o işler ayakkabının altına yazılana göre değil, burada yazılana göre oluyor.
Hmm. Aa bak sen Allah'ın işine kalem bitmemiş. E, halacığım seni de yazayım mı?
Ay yazalım. Tabii canım sonuçta aşkın yaşı olur mu İsmail'cığım yani?
Saçmalamayın. Ne biçim konuşuyorsun sen Tuğçe? Allah Allah. Hayır canım ne münasebet. Tamam ben o işe bir kere niyetlendim. Kısmet olmadı artık istemiyorum. Tamam ver şunu kapağını kalemi. Bitmesin kalem.
Ay tamam. E o zaman hadi ya yayın açalım yani. O kadar çok şey paylaştım ki seni evet. Soruyorlar, merak ediyorlar. Hadi gel buraya. Buraya gelin Alize. Ya benim canım arkadaşım Alize'min bugün düğünü var. Şunun güzelliğine baksanıza. Saçı, makyajı, her şeyi çok güzel oldu. Ama az önce de şey yaptı.
Ne olur ne olmaz.
Alize böyle ayakkabısının altına hepimizin isimlerini yazdı teker teker.
Biz kaderin işine çok da karışmayalım.
En öne kimi yazdın Alize söyle bakalım.
Ee, evet, e, önce Tuğçe'yi yazdım.
Ha. Ha, tabii ki.
En silinen yere küçücük yazdım.
Ha, aynen öyle. Sonra işte Buke'leri de yazdı diğer arkadaşlarımıza.
Dur Serap'ı da yazayım.
Hepsinin buketi falan filan ama en önde ben varım. <laughs> Yani önce ben eğleneceğim.
Allah nefis oldu be.
Biraz fazla güzel oldu kanka. Bu kadar güzel olması iyi değil kanka.
Niye ki?
Oğlum bu kadar güzel gelin arabasına zarf mı dayanır ya? Ocağımıza incir ağacı dikilecek. Sökek mi birazını? Ben hemen sökeyim beş dakika, beş dakika.
Ne sökmesi oğlum, saçmalama, hatta eksiği var.
Nasıl ya? Ne eksiği var oğlum başka? Oyuncak bebek mi o? Bu ne oğlum? Diş buğdayı partisine mi gidiyoruz biz?
Alize'nin o, Alize'nin. Annesi almış zamanında. Annesinden kalan tek hediye. Tamamdır.
Şahane oldu, şahane.
Çok zarf gidecek.
Alize? Alize.
Alize. Alize. Ee, bak çiçeğini güzelce düzenledim. Bunu da unutma tamam mı? Ha?
Hı hı, tamam unutmam Tuğçe'cim.
E, Alize, e, şimdi ayağının altına da yazıları yazdık. E, böyle sürtüne sürtüne tamam mı? Sürtünerek yürüyorsun. Böyle bütün gün zaten oturmuyoruz, dans ediyoruz hep Alize. <laughs>
Hı hı, tamam.
Ya senin neyin var?
Ya yok bir şeyim.
Var canım, ben anlarım. Senin bir şeyin var, neyin var söyle.
Ya bir şeyim yok. Şimdi düğün telaşından biraz gerildim herhalde.
Ha. Yani canım sen gerilsen de gerilmesen de öyle de böyle de o düğün başlayacak da bitecek de. O yüzden şey yapıyoruz, ne yapıyoruz? <laughs> Şey eğleniyoruz değil mi? Eğlenmemize bakıyoruz Alizeciğim.
Tatlım benim. Bak, babana kızıp gidip nikah kıymaya benzemez bu işler. Yani gelinlerde olur böyle gerginlikler, tamam mı canım benim?
Babasına kızıp evlendi, babasına kızıp boşanıyordun.
Tuğçe'cim.
<laughs> Ha.
Hayır canım. Böyle cümleler kurmuyoruz, tamam mı kızlar? Negatif yok, okey? Pozitif düşünüyoruz, tamam? Lütfen.
Peki bizim damadımız nerede kaldı?
Ay evet.
Ay yoksa heyecana dayanamayıp son anda terk mi etti Alize'yi?
Vallahi oluyor bak erkeklerde öyle sendromlar. O- oluyor, olmuyor mu?
Kızlar! Ben size ne dedim? Negatif cümle kurmuyoruz. Negatif düşünmüyoruz. Pozitif düşüneceğiz, değil mi? Lütfen saçmalamayın.
Ay geliyorlar, geliyorlar Alize.
Demek her şeyin başladığı gibi olsun istiyorsun.
Alize hadi gidiyoruz. Koş, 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 koş.
Durun!
Aa, niye durduk şimdi ya?
Öyle hevesli gibi hemen koşmuyoruz.
İyi, iyi ama hevesliyiz hadi.
Hayır dedim size. Geçin yerinize. Geçin, geçin. Aa, her şeyin bir usulü var canım. Burası kız evi. Yani naz evi. İster çıkarız, ister çıkmayız.
Aa, niye çıkmıyormuşuz ki ya? Düğünümüz var bizim şu an.
Tuğçe! Bak her şeye çok cevap veriyorsun, kızacağım ama. Sus! Ben söyleyene kadar kimse buradan çıkmayacak. Anlaşıldı mı?
Hı.
Güzel. Tamam tamam. Hadi keyfinize bakın.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.